Ve minel en'ami hamuleten ve ferşe. Yük taşıyan hayvanların etinden ve derisinden istifade edin Allah diyor. İşte bunları da yaratan kendisidir diyor. Kulu mimma rızakakumullah. Allah'ın size rızık vermiş olduğu şeylerden yiyiniz Allah diyor. Ve la tettebi'u hutuvati'ş şeytan. Sakın ha şeytanın adımlarına alet olmayın. Ne demek biliyor musunuz? Yani kendi kafanıza, heva ve hevesinize göre bu haram, bu helal demeyin. Demeyin Allah diyor. Onlar harramu ma ahallahullah ve ahallu ma harramallah. Allah'ın haram kıldığını helal, helal kıldığını haram ettiler onlar. La ilahe illallah. İnnehu lekum aduvvun mubin. Muhakkak ki o şeytan sizin için bir düşmandır. Siz bir, bir düşmandır. Sakın onun adımlarına, onun görüşlerine tabi olmayın. Yani şeytanın dediğini değil, Allah'ın dediğini uygulayın. Heva ve hevesinize uymayın demek istiyor. Resullerin izinden gidin. Hocam ben şeytanı bir yakalarsam diyor. Yahu şeytan seni yakalamış haberin yok. Hocam şeytanı bir yakalarsam diyor. Evet. Şimdi burada Rabbim Tebareke ve Teala bize sekiz sınıf hayvandan bize bahsediyor. Onlar dediler ya işte bu e, putlarımız için, bu da Allah için, yani fakirler için, müşrikler, bir önceki dersimizde işlemiştik. İşte burada Rabbim Tebareke ve Teala bunları sayıyor. Diyor ki semaniyete ezvac, sekiz sınıf hayvanlar var. Bunlardan bak Rabbimiz bize sayıyor. Mine da'ni itneyni. Da'n ne? Koyun. Koyundan dişi ve erkek olmak üzere iki. Ve minel ma'z ithneyn. Ma'z keçi. Tamam? İki. Kul ya Muhammed, de ki ey Resulüm, أَذَّكَرَيْنِ حَرَّمَ أَمِ الْاُنْثَيَيْنِ أَمَّا اشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ الْاَرْحَامِ الْاُنْثَيَيْنِ. O müşriklere de ki bunların erkekleri mi ya da hamile olan dişinin karnındaki olan o e, hayvan mı haramdır? Hangisi haram? Çünkü onlar diyorlardı ki eğer ölüyse o, e, biz kadınlarımızla yani ortaklaşa, ama dirideyse kadınları haramdır diyorlar. Ve böyle saçma sapan heva ve heveslerine böyle hüküm koyuyorlardı. Bir önceki dersimizde bunları işledik. İşte nebbi'uni bi'ilmin in kuntum sadikin. Yok atalarımızdan duyduk, yok babalarımızdan duyduk. Ben bunu istemiyorum. İlimle, ispatla. Bunu ispat edin bakalım. Eğer sadık iseniz delille ispat edin Allah diyor.